Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Hardcore serimizin devamını çekiyoruz. Bölüm ikinci bölümdeyiz. Önceki bölümde yemek sıkıntımızı çözüp az da olsa evimizin temeline başlamıştık. Bu sefer evimizi bitirmeyi düşünüyoruz. İnşallah bitiririz evi. Ev bitirdikten sonra yolculuğa çıkıp köy arayacağız. Ya da başka şeyler derken burada şey olabilir, bir dakika. Lav yeri olabilir çünkü taş çok normal burada. Çok anormal burada bir taş. Çok merak ettim. Ben boş verin bunu. Biz odun toplayalım gerekiyor bunları. Küçük bir evimiz vardı zaten başlangıç evi. Bundan sonraki zamanlarda daha güzel ev yapacağım. Şimdilik bu ev olacak. Öbür zamanlarda daha fazla güzel ve daha estetik bir evler yapacağım. Ama da şu an tam malzemelerimiz olmadığı için yapamayacağım ya. Ladin odunu falan lazım. Ama ladin biyomu bulamadık. Bir tane huş ağacından. Ama onun yerine başka ağaçlar da kullanabilirim. Yani o evi üçüncü bölüm yapabiliriz ya da beşinci bölüm. Tam bilmiyorum. Ama çok iyi. Arkadaşlar boğazlarım ağrıdığından dolayı sesim kötü çıkabilir. Geçenki videoda e, sesim kötü çıkmış. Video eklerken gördüm. Bu sefer daha bağırarak başladı videoya. İnşallah sesimde kötülük olmaz. Dileğimle ve evimize başlıyoruz yeniden. Bu video daha kısa olacak. Çünkü iki, günde iki video atmaya çalışacağım. İlk video tam böyle temel videoydu. Anlattım zaten her şeyi. Bu videoda ev bitirdikten sonra video bitecek. Evde bir beş beş dakikalık bir video olabilir bu. Az ama e, uğraştırıcı videolar. Yani kolay değil. Ama benim yaptığım iş e, şu anlık yaptığım iş kolay. Ama ileriki zamanlarda güzel bir yerlere gelirsek bu işler zor, zorlaşıyor. Şu an bile zorlanıyorum. Okula git, hafta sonları e, maçına git, ondan sonra e, okuldan sonra eve git, sonra video yap. Önceki, önceki zamanlar bu dertlerim yoktu. Sadece okul vardı. Önceki zamanlar çok futbola gitmiyordum. Ama bu sefer liglerim başladı. E, o zaman yazlarıydı hep ve çok küçüktüm. Daha maç top oynamıyordum. Ama bu sefer oynamaya başladığım için zorlanmaya başlıyorum.
Yani videolar aksayabiliyor. Aksarsa da çok özür dilerim. Ee, bu video ev videosu olacak. Ve başlangıç evi gibi bir şey olacak ama tam da başlangıç evi değil. Daha bundan kötü evler de var. İyi evler de var. Ama bizimki tam böyle kemik ev olacak. Şimdi durun. Şöyle spesiyel dokunuşumuzu yapalım. Şimdi durun. Kapı yap bir tane. Oyun çok mantıksız oluyor. Tek kapı yap. Bir tane kapı için kaç tane kapı yapıyorum. Biraz oyun mantıksız. Böyle bir, iki, üç, dört, beş. Dur. Buraya da dört, buraya da dört. Şu ikisi çok olmuş. Tam hazırlanmadı ama yine de bir güzel bir hazırlık yaptık. İki. Gece oldu. Buraya, buraya gir. İki. Arkadaşlar bu e, kontrol ay ayarına daha yeni geçtim. Daha sabah denedim bunu. Ona rağmen şu anda iyi. Öbür türlü öbür ayara geçtiğim zaman da normal elimle oynuyorum. Bunda e, artı işareti yok. Artı işareti olmadığından da şu sağdaki şey hiçbir işe yaramıyor. Ve sağdaki şey olmadan ben oynayamıyorum. Bağlılık anlamına geldi. Oyun oynarken zaten onu kullanıyorum çoğunlukla. Ondan dolayı e, zamanla e, alışacağım ama şu anlık alışamıyorum daha. Onun için iyi yorumlarınızı bekliyorum.
Tam evde değil. Şu an ortada güzel bir ev çıkardık. Bunu da koyduk. Bir daha yapalım. Ya bak, ayarlara tam alışamadım. Alışsam daha güzel videolar çıkacak da. Alışamadım ta. Ha dur. Farklı butonlara basıyorum mesela. Vurma butonuyla şey butonu farklı ya. Çok değişik geliyor. Öbür türlü olsa şu an daha güzel bir şey izleyebileceğiz. Ama parmaklarım gerçekten şu an eziyet çekiyor. Hem iki par iki el oynuyorum. Ya iki el dedim, iki parmak oynuyorum. Dört parmak oynayanlar bunu daha rahatlıkla oynuyor. Onlarla yan yana gelemeyiz bile.
Öbür türlü güzel oynarım. Şu build yaparken eziyet çekmemek için bekleyin. Şu build yaparken eziyet çekmemek için. Kontrol ayarlarımı değiştireceğim. Yoksa eziyet çekeceğim ya. Yoksa eziyet çekiyorum ya. Mesela bak ben şu, aslında bununla oynuyorum. Ben bununla oynuyorum mesela. Gördün mü? El çabukluğum bunda da. Onu mecburen oynuyorum. Mesela bak dediğim şey bu. Ee, bu arada gözüküyor. El, elim buna alıştığından dolayı bak nasıl çatır çutur yapıyor. Bu iki tanesi kaldı. Bunları şöyle şöyle koyalım. Lazım olur bir türlü. Bu yanlara şuralara taş koyacağım. Ya da direkt cam yapacağım. Ama bu bölümde değil çünkü bu benim çok uzadı. Ee, bugün bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz man.